Bu videoyu izledikten sonra motosiklet iç parkuruna ait bütün detayları öğrenmiş olacaksın. Ve sınav başarı ihtimalini neredeyse yüzde doksan dokuza çıkartacaksın. Şimdi durumu biraz açalım. Motor sınavında iç parkurda kaç uygulama var? Motor sınavında toplam altı tane uygulama bulunur. Bunlar slalom veya diğer adıyla zikzak, düz denge çizgisi, sekiz, U dönüşü, engel kaç ve son olarak ani fren. Tabii ki bunların sıralaması değişebilir ama yapılışı değişmez. Sınav süremiz yeni yıl ile birlikte kırk dakikaya çıkmıştır. Dikkat etmen gereken detaylar şu ki sınav başladığında sınav bitene kadar ayağını yere koyamazsın ve motoru stop ettiremezsin. Bunları yapmadıysan gayet iyi durumdasın diyebilirim. Şimdi gel çektiğim videoyu beraber izleyelim. Tabii ki örnek sınav videosunu izlemeden önce İ B K Sürücü Akademisi'ni takip edebilir ve ücretsiz bir şekilde kendini geliştirebilirsin. Tercih senin. Hadi o zaman kararını verdiysen ve hazırsan uygulamaların daha da detayına inelim ve seni bir eğitmen kadar bilgili yapalım.
Etmiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, startımızı verdik. İlk gelecek uygulama zikzak, yani slalom. Buradaki temel amacım mavi ok yönlerinde hareket etmek ve sarı noktacıklara çarpmamak. Bunların üstüne duba konuyor. Burası denge çizgisi ve burada dümdüz bir şekilde gitmem gerekiyor. Tekerim tabii ki birazcık bağlantıyı çıkarabilir, koparabilir ama tamamen koparmayacak. Tamamen kopardığı anda sınavdan direkt diskalifiye oluyorum. İlk bir buçuk metrede sıkıntılı girebilirsiniz buraya ama girdikten sonra daha sonrasında dümdüz gitmeniz gerekiyor. Birazcık taşırmalar sorun değil ama tam teker boyu sıkıntı. Devam edelim bakalım. Burada sekizi çizerken kırmızıların dışına kesinlikle çıkmıyorum ve üstüne de basmıyoruz. Mavi oklar çok önemli. Gözlerimizi oklara doğru bakarak dönüşümüzü rahatça alıyoruz.
Burası yine çok önemli kalıyor. İki tane yuvarlağın birleşim yerinden, kesişim yerinden çıkıyorum. Birçok aday direkt çıkmayı tercih ediyor. Şu gördüğünüz fotoğrafın yerinden, sağdan, kesişimden çıkmıyor ve kalıyor. Çok dikkat ediyoruz burada. Evet, burası belki de en önemli yerlerden biri. iki bin yirmi beşte birlikte eklenen U dönüşünde A'lar için yedi metre, A ikiler için altı metrelik bir dönüş payına sahipsiniz arkadaşlar. A motorlar A yazan yerden, A iki motorlar A yazan yerin yanında bulunan kesikli çizgi var ya sarı. Hemen yanından, sol kısmından, A harfinin sol tarafındaki şeritten, küçük şeritten hareket ediyor ve hareketine başlıyor. Ve burada U'yu yaparken sarıların dışına çıkmıyoruz. A ikide A'da sarının dışına çıkmıyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burası da engel kaçımız. Dubaları sınavda olduğu gibi sizler için yerleştirdim. Dikkat ettiyseniz gelirken engel kaç uygulaması benim gidonumun sol kısmında kalıyordu ve bundan dolayı kesinlikle soldaki okları takip etmem gerekiyor. Aksi takdirde kendimi kontrpiyede bırakırım. Soldan sağa vermek zor olur ve dubalara çarpabiliriz sınav esnasında. Kesinlikle buna dikkat edin ve çok yavaş da yapmıyorum bunu ve kaçtığımı da belli ediyorum. Dümdüz girip dümdüz çıkmıyorum. Bunun bir mantığı var. Buna çok dikkat ediyoruz. Evet, burası da önemli. Dikkat ettiyseniz sekizin etrafından dönüyorum. Çünkü siz sınava başladıktan otuz saniye sonra yeni bir aday sınava başlamış olabilir ve siz bunu yaparken sekizin içerisinde olabilir. Buna çok dikkat edin. Ne siz kalın ne de diğer aday kalsın arkadaşlar. Evet, burada da sağ ayağımız arka frende, sol ayağımız yerde bir şekilde duruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Buradan sonra dış parkur serüveni başlıyor. Eğitmeniniz size kulaklık veya interkomla bağlantı kuracaktır ve dış parkura sonrasında çıkıyor olacaksınız. İ B K Sürücü Akademisi olarak sizlerle olmak güzeldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım sınavdan geçersiniz. Bay bay.